Böyle bir etkinliğin olduğunu duyunca ben de bir uğramak istedim buraya. Zaten Ramazan etkinliğimiz oldu. Her akşam geliyoruz. Gayet güzel, doktorlarımız bizi dinliyor, bize anlatıyor, ilgileniyor. Ben böyle olacağını tahmin etmemiştim. Gelmişken ailecek burada gözlerimize baktırdık. Diğer diyetisyene falan da uğrayacağız. Belediyemize çok teşekkür ederiz böyle bir hizmet yaptığı için. Hizmetlerini tebrik ediyoruz. Devamını bekliyoruz inşallah.